Bundan sonra kullanıcılar araca teslim aldığında da bir video çekelim biz. Çekelim atalım. Nasıl? Aracın eski konumuna göre.
Gayet iyi. Eski haline dönmüş yani. Arızadan önceki haline dönmüş.
Evet. Şimdi arkadaşlar camı kapatabilir miyiz abi? Bundan sonra dedik artık araçları teslim ederken de video kaydı alalım. Bir video çekimi yapalım. Affan Bey de aynı şekilde İstanbul'dan geldi. İstanbul'dan gönderdi aracını. Aracın tüm şikayetlerini giderdik Allah'ın izniyle. Herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Şu an testini kendisi yapıyor. Nasıldır Affan abicim şu anki aracımız?
Gayet eski haline dönmüş. Gayet güzel.
Çok şükür.
Elinize sağlık.
Size sağ olun. Allah'ın izniyle kolay kolay herhangi bir sıkıntı teşkil etmez. İstanbul'dan bu arada bu haftanın 7. aracı, pardon özür dilerim, 8. aracı abi. Seninle birlikte 8 araç oldu İstanbul. Yani Türkiye geneline bakarsak çok çok fazla. Ama yetişmeye çalışıyoruz işte herkese.
Bir dükkanda İstanbul'da istiyor o zaman.
Şart.
<laughs>
Herkes onu soruyor. Ya cidden herkes onu soruyor. Şubemiz var mı? Adana'da şubemiz var mı? İstanbul'da şubemiz var mı? Ankara'da şubemiz var mı? Hayır diyorum. Sahil dışında hiçbir yerde şubemiz yok <laughs> maalesef. Yeni çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.